Koronavirüsü var, niye evde yatmıyor?
Evde ne yatacağım? Ben memur muyum? Ben müdür müyüm? Ben uzman mıyım? Neye kalacağım? Evde kal Türkiye değiller ama memur maaşını evde alıyor. Müdür maaşını alıyor. Öğretmen maaşını alıyor. DSC maaşını alıyor. Hepsi maaşını alıyor. Çıkmışlar evde kal Türkiye. Ben yevmiyeyle çalışıyorum. Ha şimdi buradaki 14 milletvekiline sesleniyorum. Şanlıurfa'daki 14 milletvekiline. Evde kal diyorsunuz değil mi? Alın. Ne yiyoruz? Salata. Ne yiyoruz? Yumurta. Ne yiyoruz? Patates. Siz kebaba vuruyorsunuz kebaba. Neymiş biz çıkmazsak açlığımızdan öleceğiz. Bu nasıl bir iş ya? Tarım işçilerine hiç kimse kıymet vermiyor. Neymiş? Evde kal Türkiye. Ne yapacağım ben İsmail? Söyle. Söyle. Allahu Ekber.
Allah yardımcın olsun.
Şimdi konuşuyorlar. Neymiş? Evde kal Türkiye. Ya adam memur. Gidiyor evinde yatıyor. Çıkmış. Evde kal Türkiye. Hele bir işçi kısmını söyle. Yömiyeci kısmını bir söyle. Nasıl evde kalacağız? Çocuklar aç kalır çocuklar. 14 milletvekili gönderdik Ankara'ya. Neredesiniz? Hepiniz yatıyorsunuz, maaşınızı alıyorsunuz. Ayıp ya. Ha burada da açılı ya. Al al. Ha siz hiç yemişsiniz mi bunu? Yemişsiniz, bilirsiniz mi bu nedir? Bu fakir yemeği ha. 14 milletvekili bu fakir yemeği. Şimdi tutacağım bunu. Nimet olmazsa. Vallahi ya sinir ediyorlar adamı ya. Vallahi ya. Evde kal Türkiye. Halil ne yapsın? Evde kaldı mı? Avrat yürüyor yemeye. Çocuklar aç, elbise yok.